Bugün Danang'tayım. Halimi görüyorsunuz, bugün biraz hava kapalı ve yağmurlu. Ee, yağmur elbisesiyle dolaşıyorum. Şuradan ikinci girişten, şemsiyenin olduğu yerden bilet aldık. Aldım. Ve şurada bir açıklama yeri var. Ee, burada biraz inceledim ben. Şu anda e, sol taraftaki girişten on bir, sonra da on, on numaralı mağaraya doğru gideceğim. Tekrar geri gelip diğer taraftaki kulenin olduğu yerden çıkacağım. Burası Tuy Son Dağı diye geçiyor. İnsanları görüyorsunuz. Dağa doğru başladık tırmanmaya. Bakalım, biraz yorucu olacak benziyor. Bir yağmur da var. Bakalım bizi neler bekliyor. Çıkmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir üç dört beş dakikadır çıkıyorum ama çok güzel bir kapı gördüm. Şöyle etraf gayet hoş. Şurası bitiyor galiba. Ben e, orada açıklamada dağ diyorlar ama sanırım tepe. Az kaldı. Ondan sonra düzleşir diye umuyorum. Her ülkeden turist mevcut. Bir de bu naylon içerisinde piştim vallahi billah. Hava çok sıcak. Keşke şemsiye alsaymışım. Bir de yukarı çıktıkça vücut sıcağa bastığı için bayağı böyle yandım yani şu anda. Burası elli <laughs> derece var. Ha, başladı. Başladı abi. Burası giriş sanırım. Evet, burası benim geldiğim yer, bir numaralı kapı. Ve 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 çok güzel bir giriş karşıladı. Sanırım şuradan gidecektim. Şehir merkezinden ben minibüsle gelmeyi tercih ettim. yedi kilometre kadar. Kaldığım otelin oradan. otuz sent yaklaşık bir on T L falan minibüs ücreti. Oh, yoruldum. İçerisi de böyle abi. Abi nasıl güzel döşemişler. Gayet hoş. Şuradan bir girişi var. Ben de tam bilmiyorum valla. Siz de öğren... O düşüyordum ben. Abi korkarım böyle yerlerden ya. Geldik. Oo. Buradan dolaşacağız mı acaba?
Ha, her yerde de sunak var. Adım başı. E hani su? Su yok. Bu cave, mağara ya burası. Ha, belki şuradan akıyor olabilirmiş ama çok da zannetmiyorum. Bilmiyorum, burası biraz internetten araştırdım. Aa, ünlü bir yer diye geldim ama ben belki de çok da ilgimi çekmedi açıkçası ama devam. Az önce şu yukarıdan böyle aşağı indim. Çok güzel bir noktaya geldim. Burada etrafta güzel yerler var. Gerçekten mermer işçiliğine hayran kaldım buranın. Yani e, sokak lambasından tutun el işçiliklerine kadar gayet hoş. Ve etrafımda hemen şöyle bir ufak kule tarzı ve Buda kesinlikle. Burada Buda'ya tapınan monklar. Ya şu işareti çok anlayamadım. Bazı yerlerde var bu. Ama ne anlamda var tam çözemedim yani. Şimdi neredeyiz biz? Ha, az önce buradan yukarı çıktım. Buradaki mağaralara baktık. Buradan geri geldim. Buralara baktık. Az önce buradaydık. Şimdi buradan artık asansör varmış. Asansöre doğru gideceğiz.
Xuống được nữa rồi. Chắc là đi đường này xuống đúng không?
Asansör bu taraftaymış. Ama buraya bakalım. Burası güzel duruyor. Vallahi çok yağmur var. Bunlar nasıl olacak? Şuraya bak. Buradan inmem lazım. Mermerle dağı oyarak bir bütün yapmışlar. Abi iniyoruz da buradan ölmesek bari. Ya nasıl denk geliyor bana anlamadım. Bugün hafta sonu. Boş zamanım var. Normalde e, hafta içi çalışıyorum. E, hep böyle denk geliyor bana da. Olsun. Şurada büyük bir Buda heykeli ve güzel bir alan var. Buraya da bakalım. Ha, ben beğendim. Şu bölgeye bakar mısınız? Çok güzel duruyor yani gerçekten. Geldiğime değdi. Islandım çok ama gerçekten hoş. Değişik bir atmosferi var. Şuradan bakalım. Evet, deniz burada.
Şu yerlerde de böyle ufak heykelleri satıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Amacım sizlere bilgi paylaşmak. Yani burası Danang merkezine yedi kilometre uzaklıkta minibüsle veya Grab motorla gelebileceğiniz bir nokta. Ha, değer mi? Bence değer. Buraya kadar gelmişken, eğer gel, buraya kadar geldiyseniz burayı da görmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten güzel bir doğası var. Ha, bana yağmurlu günü denk geldi. <laughs> Ama sıcak, çok sıcak günden iyidir. Gayet hoş bir geziydi. Buradan ayrılacağım çünkü çok yağmur ve yerler çok kaygan ve dik ve mermerden yaptıkları için sürekli kayıyor. Evet, neredeyim? Şehrin tam göbeğinde, nehrin kenarında bu şekilde bir köprünün üzerindeyim. Aşk Köprüsü. Da, Danang'ın ortasından merhabalar herkese. Kaldığımız yerden devam. Bugün ıslandık biraz ama devam ediyor. Bu noktayı da çekmek istedim. Çok güzel bir yere benziyor. Aşk Köprüsü. Herkes fotoğraf çektiriyor ve özellikle buralara şu marketten kilit alıp buraya kilitliyorlar. Tabii ki de turistik yüz elli dong, yani altı dolar kilit. Köprü çok hoşuma gitti. Renk değiştiren bir dragon var. Hemen yanında tam karşıda yukarıda da su fışkırtan bir dragon kafası var. Çok güzel bir yere benziyor. Herkes fotoğraf çektiriyor zaten. Burayı da görmeden gitmeyin. Eğer buraya geliyorsanız zaten göreceksiniz. Birazdan da night market'e gireceğim. Hemen şu yolun sol tarafında kalıyor. Bugünlük gezi turum böyleydi. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.